Hepinize merhabalar arkadaşlar. Evet, bugün sizlerle beraber ilk defa mı bilmiyorum ama bir Barbie videosuyla karşınızdayız. Evet, bu videomuzun adı Minişler Hayvanat Bahçesi'nde olacak. İyi seyirler. Minişler Hayvanat Bahçesi'nde iyi seyirler. Of ya, hayvanat bahçesine geldik biz de. Bak burayı için o kadar hazırlık yaptım boşa gitmesin diye. Güzel hayvanlar bakalım. Hepsine bakacağız. Merhaba. Merhabalar. Merhaba. Evet, 50 lira burası. Çünkü burada çok özel hayvanlar da var. Hatta 50 bile değil burası. 100 lira. Ha, bir de burası 100 lira. Çok özel hayvanlarımız var efendim. Tamam, al. Girelim. Şunlar gerçek mi acaba? Yok, onlar süs. Allah. Ay, burada bir geyik var. Çok tatlı. Bunların üstüne biniliyor mu? Evet, biniliyor ama biraz küçük yaşta olmanız gerekiyor. Yani mesela siz binemezsiniz. Anladım. Nasılsın? Ay, çok tatlıymış. Sizce nasıl? Çok tatlı. Ay anne, burası çok güzel. Bakar mısın şu işe? Bir sürü hayvanları var. Neyse. İyiymiş canım. Buradan da bir hayvan alınıyor mu? Alabilirsiniz. Ay, çok tatlıymış bence de. Boşuna mıymış hazırlanman? Kardeşim neredesin sen? Allah Allah. Bir şey var sanırım, gelmemiş. Diğer hayvana bakmaya geçmiştim. Tamam, biz de geçelim bari. Köstebek çok tatlı. Ay, bayıldım. Elleyebiliyor muyuz? İstediğiniz hayvanı elleyip sevebiliyorsunuz. 100 lira da değermiş. <laughs> Ay, çok tatlı. Siz de bir sevseniz ya. Olabilir anne. Ay, çok tatlı. Anne, anne. Ne oldu? Maymun seveceğim. Maymun mu seveceksin? Maymun nerede bir bakalım. Ay, oradaymış. Çok tatlı. Bunu mu seveceksin? Evet. Hadi sev bakalım.
Bunlar da ağaç hayvanları galiba. Yoksa maymunla bir koala birleşik bir kafes koyulmaz ki. Gel. Şöyle bir seveyim bunu. Çok güzel. Tamam, çık bakalım. Şimdi burayı biraz kapatalım, tamam mı? Siz de gelin kızlar. Tamam, geliyoruz anne. Ay bayıldım bunlara. Normalde pek domuzları sevmem ama bunlar güzelmiş ya. Bakar mısınız? Özellikle şu minik olan. Ay çok tatlı. Bence de çok tatlıymış kızım. Yerim ama bunlara dokunmayalım ya. Şimdi hani biraz değişik gelir. Bir dakika, diğer hayvan özel hayvanlardan mı? Bir sorup geleyim ben. Bulduğumuz bir tane çita var da o özel bir hayvan mı acaba? Evet evet, kendisi çok özel bir hayvandır. Buraya gelen özel hayvanlardan mı yani? Evet evet. Anladım. Tahmin ettiğimiz gibi çok özel bir hayvanmış. Her neyse. Hadi devam edelim. Ay anne, ilk defa hayatımda şöyle bir gördüm eşeği, belki de zürafayı, hiç tahmin edemiyorum. Böyle kısa boylu gördüm. Bu ne küçük bir şey ya. Çok sevimli. Evet anne ya. Bakar mısın şu işe? Ay, ay saçların da çok kabarık bugün kızım. Evet ya. Evde seni bir saat beklememin nedeni... Ay senin benim bir saat beklemenin nedeni buydu işte. Her neyse. Diğer hayvan kirpi mi? Asla dokunulmaz. Bakar mısınız şu işe? Ay çok fazla dikeni var bunun. Anlaşılan buraya boşuna böyle giyinerek gelmişim. Yo yo, bence çok güzel. Ya fotoğraf makinemle şu ana kadar gördüğüm bütün fotoğrafları çektim ve buradaki bütün ayrıntılara. Ay burada da fazla kedi varmış. Ay şu kedi çok güzel, alabiliriz. Ay çok beğendim. Ay bir seveceğim. Çok güzel. Gel bakalım. Ay, ay çok tatlıymış. Ah, ben de şunu sevmeyi düşünüyorum. Ay mavi mavi kedi yapmışlar. Ay çok tatlı. Hadi diğer hayvana geçelim. Burada da bir sürü kuş varmış. Ay çok tatlı. Küçükten büyüğe bir sürü.
Şuradaki ne de tatlı. Ay, seveceğim. Tamam, sevebilirsin. Şöyle aç bakalım. Şöyle seveceğim. Çok tatlı. Evet evet, bence de çok tatlı. Hadi diğer hayvana geçelim. Ay, yarasayla ateş böceği aynı yama konulmuş. Ay, çok büyük bir yanlış. Neden böyle acaba? Hiçbir fikrim yok. Bir görevliye mi sorsak ya? Neyse neyse. Bu ne böyle? Şu ana kadar gördüğüm en büyük patlama. Ay bu ne kadar güzel böyle. Bir sürü su hayvanı. Bayıldım. Bu özel yapılmış galiba. Ay ben bunu ilk defa burada böyle görüyorum ya. Diğer hayvana geçelim mi? Ama bunlardan da gözümü ayıramıyorum. Ay şunların bir fotoğrafını çekeceğim. Ay kırılıyormuş bu duvarlarda be. Neyse. Çıkıt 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 çıkıt. Hepsinin fotoğrafını çektim. Oo, hadi gidelim. Bu kadar mıydı? Aa, diğer tarafta da biraz hayvan varmış. Onları da bir gezelim o zaman. 100 lirayı boşuna vermemişiz buraya. Ne? Ejderhayı bulmuşlar. Günümüzde ejderha bile olmamıştı aslında. Ay çok tatlıymış. Dur bir sorayım ben. Merhaba. Ejderha burada nadir mi acaba? Evet evet, kendisi acayip nadir. En nadirlerden. Tamamdır. En nadirlerindenmiş. Tilkiler. Bunun tilki olduğundan emin misiniz? Bilmiyorum. Tilkiye benzetip koymuş da olabilirler. Çok tatlı hepsi. Ama tilkiyi ellemek isterdim ki çok fazla zararlı olurdu. Burası çok sessiz oldu her neyse. Şu köpüşçüklere bakın. Amanım şu küçük tatlıyı en çok beğendiğim oldu. Nasıl küçücükler, küçücükler. Ay, avucum kadar bir şey bunlar ya. Ay çok da tatlılar. Bunun nadir olduğunu duymuştum. Şuradaki köpeşçi. Ay bu ne ya? Şuradakinin. Ama olmayabilir. Bir dakika, bu tarafa geçtiğimizde çok nadir bir at var. Bütün nadirler benim kameramda var. Ay bu hiç kimsenin kamerasında olamaz. Ay bakar mısınız şu şirin şeye? Ay hayvanat bahçesi bu kadar mıydı? Bu kadarmış. Ama yine de çok güzeldi ya.
Evet evet, harikaydı. <gasps> Unuttunuz mu? Görevli bir hayvan da alabilirsiniz demiştim. Tamam, ben beğendiğimi alayım. <laughs> Şuradaki kediyi çok beğendim. Bu yerim ben. Ben de bir şey çok beğendim. Bu taraftan değil, doğru ya, daha yeni baktık zaten. Şuradaki köpüştüğü ben de çok beğendim. Erkekmiş bu da. Ay, kızlar, ben de neyi çok beğendim biliyor musunuz? Şuradaki güzel kediyi çok beğendim. Bu süslenmemin borcunda ben de bir şey alacağım. Ama parasını ben vermemeliyim. Ya da herkes kendi parasıyla mı alıyor acaba? Ay hiç bilmiyorum. Ha, bakın, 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 bakın. Ay, şu tatlı kuşa da bir bakın. Çok şeker. Ay ben de bunu aldım. Gak, gak, gak. Köpeğim. Ay hepsi de çok şirin. Almayan bir tek ben kaldım. Ben de ne alsam diye düşünüyorum. Bakar mısınız şu işte? Özel şeyler alınamıyor galiba ya. Aynen aynen, alınamıyordur. Kesin alınamıyordur. <gasps> Ben şu küçük kediyi alayım. Ay çok güzeller. Acaba kaç lira tutacaktır? Ben de bir şey alamadım ya. Hiçbir şey alamadım. Ben de bir şey alayım en iyisi. Ben de ne alayım ne alayım? Şu köpekçik çok da güzele benziyor. Ben de bunu aldım. Tamam, ben parasını sorayım. Anne bugünlük ben ödeyeyim de bari. Biz bir sürü hayvan aldık. Kaç hayvan aldınız? Şöyle görüyorsunuz, o kadar hayvan aldık yani. Göstereyim size şöyle. Var böyle böyle. Böyle hayvan aldık. Siz de görüyorsunuz. Bir sürü hayvanımız oldu. Tamam, bunların hepsi 200 lira. Tam 200. Tamam, alın. Pahalıymış bu arada ben. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı, özellikle eğer bir şey fark ettiyseniz yorum yazmayı unutmayın. Hoşçakalın.